Muhterem Başkan, muhterem milletvekillerim. Bu arada değerli başkan, lütfen bana sayın diye hitap etmeyin diye uyardım sizi. Terörist başına sayını yasal hale getirdiniz. Bana sayın demeyiniz.
Beni
Muhterem başkanım, Iğdır'a bakıyorum. Iğdır'a ben çok iyi bakıyorum.
lütfen lütfen arkadaşlar lütfen
Iğdır'da, o Iğdır'ı konuşalım. Birinci partiydiniz. Iğdır'da yapmış olduğunuz ayrımcılık yüzünden Türkiye'de yenildiğiniz bir il oldu. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Iğdırlı, Iğdırlı ne yaptığını biliyor. Biz burada defalarca söyledik ama bugün yeri geldiği için bir kez daha söyleyelim. Bugün Mavi Marmara'da İsrail'in yapmış olduğu vahşetin üzerinden iki sene geçiyor ve bugün ikinci senesi doldu. İsrail'e hala özür diletemediniz. Oradaki vatandaşlarımız İsrail'in askerlerinin vahşicesine önüne attınız. Son gece gemiyi terk ettiniz. Vatandaşlarımızı siz orada savunmasız bıraktınız. Üzerinden iki sene geçti. Hala İsrail'e özür dileme, diletemediniz.
beni ne konuşacağım konusunda uyarmayınız.
Siz getirdiniz.
Teşekkür ediyorum. Buyurun, buyurun.
Mahkeme kararı var, siz getirdiniz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Başbakanınız sayın demedi mi? Başbakanınız sayın demedi mi?
Buyurun, buyurun, buyurun. Lütfen, lütfen.
Teröriste, teröriste sayın denilen bir mecliste bize sayın demeyin. Gidin kendinize söyleyin. İstiyorsanız ben size de sayın derim.